Merhabalar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. 2021 yılı için 23 Nisan kutlamaları olacak mı diye soran arkadaşlarımız var. Bu videoyu onlara binaen çekiyorum. Gruplarımıza gönderilen resmi yazıya baktığımız zaman 23 Nisan 2021 Cuma günü saat 9'da İl İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından asgari düzeyde personel ve öğrenci katılımıyla fiziksel mesafeye dikkat edilerek Atatürk Anıtı'na çelenk koyma töreni yapılacaktır arkadaşlar. Bütün risk gruplarındaki illerde yüzde eğitime devam eden okullarda salgına yönelik gerekli tedbirler alınarak kutlama programları yapılacaktır. Ayrıca TRT EBA TV'de 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı özel yayın akışı hazırlanacak. TRT EBA'daki çalışmayı da izleyebilirsiniz. Aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. %75'lik kısımdaki kanalımıza abone olmayan taraftaysanız mutlaka kanalımıza abone olup günlük olarak web sayfamızı takip etmenizi sizlere öneririm. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.